on dört Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Arzum Koyuncu, Gökyüzü Rehberliğine hoş geldiniz. Merkür günündeyiz, Ay Yay burcunda seyretmekte ve bugün gökyüzünde aşk var. Evet, içimizde coşku, özgürlük ve macera arzusu uyandırmakta. Bugün gökyüzü aşk diye fısıldıyor. Ama bu fısıltıya kapılıp sınırları aşmak ardından pişmanlık da getirebilir. Dikkat! Saat yirmi bir sonrası gökyüzü sertleşmekte, özellikle ikili ilişkilerde hem kalbinle hem de aklınla hareket etmekte fayda var diyorum. E, ilişkilerde denge, şefkat ve mizah gücünü hatırlayarak e, bir takım ilişkilerini düzenleme zamanı. Akşam saatleri ise gökyüzünü kalbine açarak dua ve niyetle e, ilahi frekansa e, rezone olalım. Efendim, bugünün esması Ya Latif, günün mottosu aşkta şanslıyım diyoruz. Ve günün şanslı burçları ateş ve hava grupları ve günün şanslı renkleri sarı ve tonları. Bugüne özel burçlara bir bakalım. Bugün aşkta sevgili koçlar spontan kararlar alacaksın ama unutma, bazen hız, e, yani kontrolsüz güç güç değildir. E, kalbini incitebilirsin. E, geceye doğru mümkün mertebe iç sesini dinle ve yüklerinden arınmanı tavsiye ediyorum. Sevgili boğalar, ruhsal bir aydınlanma yaşıyorsun. Bugün maddi değil, maneviyatı daha fazla ön planda tutacaksın ve akşamki niyetlerinde sevgiyle de genişleme zamanı. Ve ikizler, kalbinin ritmini değiştiren biriyle karşılaşmak üzeresin. Aşkta akıl ve espri gücü çok önemli. Sınırlarını bil. Aşkta e, böyle e, yüz böyle tanışmalar, e, yeni fırsatlar girdiğiniz yerlerde olması olası. Ve geldik sevgili yengeçlere. Aile, aşk ve aidiyet üçgeninde gidip gelme zamanları, akşam saatlerinde e, kendine şöyle bir dön ve dualarını samimiyetle gökyüzüne gönder lütfen. Ve aslan, sahneler sende, ışıklar üzerinde. Kalbinin ışığı başkalarını da aydınlatmakta, fakat ben demeyi değil de birazcık da bizle e, dengele lütfen ve aşkı büyüt, egonu küçült diyorum. Sevgili Başaklar, aşkta detay ararken Bütününü kaçırmanı söz konusu. Büyük resme odaklanmanı tavsiye ediyorum. Biraz e, yani negatifi değil de pozitifleri daha görmeye çalış. Kalbini sadeleştir. Akşam saatlerinde kalpten geçen dilekleri gökyüzüne gönder ve terazi, aşk enerjisi seni sarhoş edebilir. Güzellik, denge ve zarafetle yol al ve ruh eşinle senkronize olma ihtimali oldukça yüksek. Ve sevgili akrepler, bugün tutkuların seni yönlendiriyor ve tutkuyu kontrol etmek de bir bilgelik. İçsel dönüşüm için güçlü bir zaman ve yaylar, ay senin burcunda, şans seninle, ancak aşk oyunlarında kibir yerine zerafetle yaklaş ve akşam dua için çok güçlü bir zaman kullan diyorum. Ve geldik sevgili oğlaklara. Aşk konularında fazla hesap kitap yapmak seni aşırı yoracaktır. Kalbine güven ama geceye aklınla değil de ruhunla bağlan, bakalım neler hissedeceksin. Ve geldik sevgili kovalara. Bugün sosyalleşme ve yeni tanışmalar adına çok destekleyici. Akşamsa içe dönme ve kalbindeki dilekleri evrenle paylaşma zamanı. Ve geldik sevgili balıklar, bugün bir söz bir bakış seni geçmişe götürebilir. Geçmişte aşkı arama, şimdiye dön ve şifanın dua ile geldiğini bil. Evet, bugünün medyatif e, olma e, için neler yapabiliriz? Akşamleyin mesela e, ne yapabiliriz? Ona odaklanalım isterseniz. E, bugün özellikle hani çok fazla aşka takılanlar için söylüyorum. Aşkta şansla değil de e, bilinçle yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Ee, özellikle niyet edelim. Bugün aşka e, bilinçle yaklaşalım ve kalbimizin ışığıyla sevdiklerimize e, dokunmayı ve ruhumun hak ettiği sevgiyi ilahi zamanlama ile kabul ediyorum ve Ya Latif esmasının zerafetiyle gönlümdeki dilekleri evrene salıyor ve güvenle teslim oluyorum. Evet, bugün e, böyle bir e, niyeti gökyüzüne salmak, sabah kalktığınızda e, yapmak e, için ideal e, bir zaman. Efendim, bugünün şifreleri aynı zamanda aşk, zerafet, İçgüdü, şükür ve dua ve niyetler olsun. Bugün ilişkilerde sahicilik sınanacaktır. Gerçekten karşımızdaki partnerimizle bağ kuruyor muyuz yoksa ee, yapıyoruz, yani eften püften mi yapıyoruz? Sadece arzularımızın peşinden mi sürükleniyoruz? Yay burcundaki ay idealize etmeye eğilimli olmakta. Bu da karşınızdaki kişiler olduklarından farklı görme tuzağına düşürebilir. Bu nedenle e, şu soruları e, sormakta fayda var. Bugün sevilmeye mi çalışıyorum yoksa kendim olmayı mı seçiyorum? Aşkı dışarıda mı arıyorum yoksa içimde zaten var olanı mı hatırlıyorum? Hissettiğim coşku bana mı ait yoksa başkasının ilgisine bağlı mı? Efendim, aşk bugünün ana teması olabilir ama kişisel gelişim açısından en büyük kazanım kendinle olan aşkın bağını güçlendirmek olacaktır. İçsel özgürlüğünü hissettiğin noktada dış dünyadaki her ilişki sana alan açmakta. Çünkü artık tamamlanmaya değil, paylaşmaya gelmişsindir. Hadi bir de manifest yapalım isterseniz. Ee, nasıl yapacağız bu manifesti? Öncelikle e, niyetimiz net olsun, temiz olsun ve sevgi dolu olsun. Ve ilişkilerle ilgili niyet edelim, olur mu? Şimdi niyetini bir kişiye odaklı yapma. Yani o kalbindeki kişi ya da aklındaki kişi senin için doğru olmayabilir. Dolayısıyla burada enerjiye odaklanalım. Yani Ahmet, Mehmet, Mustafa ya da X kişinin beni sevmesini istiyorum yerine karşılıklı anlayış ve sevgiyle gelişen bir ilişkiye niyet ediyorum dememiz daha doğru. Niyetin şartlı değil de şükran frekansında olması lazım. Şükür frekansında. Eğer bu olursa mutlu olurum değil de en yüksek iyiliğime olan, hayrıma olan her deneyimi sevgiyle kabul ediyorum diyebiliriz. Ve bu akşam yirmi bir sonrası e, niyetimizi kalbimizden bir dua ile geçirip evrene teslim edebiliriz. E, yazabiliriz, mum yakabiliriz. Sadece gözlerimizi kapatıp ellerimizi kalbimizin üzerine koyarak e, bu niyetimizi gökyüzüne gönderebiliriz. Unutmayın ki evrende her şey enerjidir ve ne verirsen sen onu alacaksın. Çünkü o sonsuzlukta gidiyor. Tıpkı D N A'n gibi. Evet sevgili dostlar, bugünün niyetini yaptık. Ee, ritüellerimizi e, neler yapabiliriz? Ee, şöyle bir niyet yapalım isterseniz.
Kalbimdeki sevgiyi evrenin sonsuz bolluğuna açıyorum. Aşkı aramadan kendim olarak alıyorum ve Ya Latif esmasının zerafetiyle kalbime en yüksek hayrıma olan aşkı çekiyorum ve hissettiklerimle yaratıyor, niyetlerimle yön buluyorum. Şükrü, şükürle niyet ediyorum ve sevgimle e, sana teslim oluyorum diyebiliriz. Akşam yirmi bir sonrası lütfen bunları şöyle bir yapmakta fayda var. Evet, gökyüzünün enerjileriyle uyumlanmanız ve kalbinizden geçenlerin hayatınıza girmesi dileğiyle yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın.